Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bugün sizlerle beraber fosil bulacağız. Şimdi diyeceksiniz fosil ne alaka? Ee, ben fosilleri çok severim. Yani böyle bu tarz fosil işte eski şeyleri bayağı bir seviyorum. Tarihe çok fazla merakım var. Bu kamera niye hiç odaklamadı? Bir dakika, odaklar mısın benim dostum? Neyse işte ben devam edeyim. Ee, bu işte bugün sizlerle beraber fosil arayacağım gene bizim köyde. Şöyle arkamda gördüğünüz bu taşlık arazide. Ben burada daha önce bir tane balık fosili, bayağı fazla su yosunu fosili çıkarttım. Ee, şimdi köyün adını hiçbir şekilde vermeyeceğim. Öbür türlü herkes buraya akın edecek çünkü gerçekten istemeyeceğimiz kadar çok fazla fosil var. Bende kalsın hepsi. <laughs> Neyse e, işte benim bu fosil merakım tam dört sene evvelden başlıyor. Yine aynı bu şekilde bir dağlık alana gitmiştik. Orada taşları kazarken böyle fosil falan buldum. Neyse öyle böyle derken en son bir de Konya'da Altınapa Barajı'nda buldum. Eğer bir daha oraya gidersem size orada da videosunu çekerim. Orada da yanlış hatırlamıyorsam bir tane balığa benzer bir şey, bir de bir sürü de deniz kabuğu. Evde hatta var. Onun fotoğrafını daha çekmedim. Eve gidersem Konya'ya çekerim. Neyse. Hadi biz fosil... Allah dur, telefon kaydı. Biz fosil bulmaya devam edelim. Dönüm arkadaşlar. Şimdi size ilk gözüme çarpan fosili göstereceğim. Şimdi diyeceksiniz burada sadece karalama var. Anında size şunu göstermek istiyorum. Bir dakika, odaklar mısın? Bakın. Burada bir yaprağı var. Tabii şunların ne olduğunu anlamadım. Burada net bir tane yaprak var. Neyse şöyle taşların arasından gitmeye devam edelim. Hatta azıcık yukarıya çıkalım. Sanırım yukarıda da fosil gördüm. Ee, bir bakalım işte hepsini sırayla. Yani şöyle tırmanayım ben. Oradan oradan. Kayaların arasına bakalım. Bismillah. Başka fosil var mı? Şimdi size burada göstertebileceğim. Has. Ah, çok kötü oldu bu. Buradan altından bir tane kaya koptu. Çok da güzel oldu aslında. Şimdi bu kayayı katman katman parçalayacağız. Onun için şöyle hemen yere fırlatıyorum. Benim taktik bu. Şimdi aşağı inip onun içinde fosil var mı diye bir de ona bakalım. Biliyorum videonun görüntü kalitesi şu an hiç hoş gözükmüyordur sizlere. Çünkü çok rüzgar oluyor. Ben de gecenin şey saat altıda falan geldim yani, şu an altı. Öyle geldim. Çok güneş olduğu için. Bakıyorum. Hiçbir şey bulamıyorum. Buna bakıyorum. Bunda kayda diğer bir şey var mı? Şurasında yok. Bu tarafında da yok. Paran parçalandı. Bu taraflarına bakalım. Böyle taşların arasında çok fazla oluyor. Aa bakın. Size su yosunu. Şu bir dakika şöyle dizime doğru koyayım. Dengede duramıyorum.
Şimdi göstereyim burasını. Hmm, bir dakika. Tam olarak şurası sapı. Sapından şuraya gidiyor. Şurası bir dalı, şurası diğer dalı. Bakın şurada da yaprakları var. Bu çok net olmadı size. Daha net bir şey göstermek istiyorum. Bulabilirsem her taşa bakacağım. Ben size bir tane daha fosil bulayım, geliyorum. Arkadaşlar şimdi size çok uzun bir su yosunu göstereceğim. Bakın bunun sapı buradan başlıyor. Böyle devam ediyor ta ki buraya kadar olan şu. Tam olarak şuraya kadar devam ediyor yaprakları. Bakın şurada bir tane yaprak var. Nerede? Tam olarak şurada. Kamera netlesin orayı. İşte netler misin? Alo. Ama netlemedi. Tam olarak şurada bir yerde bir tane yaprak var. Hatta daha açıklayıcı olması için daha güzel bir tane daha fosil getirdim size. Bakın tam olarak şurada bunun yaprağı da. Gördüğünüz üzere küçük küçük yaprakları var. Ben size daha da net bir kanıt bulmak için birazcık daha aramaya dönüyorum. Geldikten sonra devam ederiz. Çok güzel büyük bir tane fosil buldum. Bu sefer size net göstereceğim. Bakın burası şuradan ayrılmış, bir dakika. Burası tam olarak buradan ayrılmış. Şu gördüğünüzün hepsi fosil. Hatta şunu da birleştireyim sizin için daha da net olsun. Gördüğünüz üzere burada da bir tane fosil var. Ama en güzeli burada. Hayatımda hiç görmediğim enteresan bir fosil. Belki ottur, hiç emin değilim. Bekleyin. Şu bezimi açmam lazım şurada. Şöyle. Ben böyle aldığım fosilleri eve götürüyorum. İçlerini açıp bakıyorum. Ne var ne yok. Hangi türe ait olduğunu anlamaya çalışıyorum internetten araştırarak. Şöyle. Bu ilk parça fosilim. Şöyle tam ortasına koyayım da. Diğerlerine de yer kalsın. Şunları da atayım içine. Şu parçayı kopartabilirsem bir dahakine çekiçle falan gelmeyi planlıyorum. Bu türlü çok zor olacak. Şuraya şöyle. Şunları şöyle alayım ben. Açayım. Heh. Size göstereceğim diğer bir fosil anında burada. Şöyle, bu da farklı bir su yosunu. Şuradan göstertebilir miyim? Aha, bu gördüğünüz üzere. Ayrı bir su yosunu türü. Kayaların arasını deşmeye devam. Şu kalıp kopar mı ki ya? Kopmadı. Şunu alsam olmaz ki. Bakın burada bir tane daha sap var. Büyük ihtimalle bu bir su yosunun tam şurada bir yerde bir kökü var. Ve bu kökten şöyle bir, şöyle iki, bir de şurada üç tane benim net gördüğüm yer var. Bakın burada da var aynısından. Bir tane daha kök orada uzanıyor. Şunu, şunu tam çözemedim. Belki bu da fosildir. Çünkü bu da sapa benziyor. Bakın şurasında yaprağı falan var. Ben bunu da alacağım onun için. Şöyle. Her kanıt, kanıt kanıttır. Benim için önemli olan o.
Bir dahakine daha donanımlı gelmeyi planlıyorum. Yoksa böyle olmayacak. Çok sert davranıyorum fosillere. Bu da onların yapılarına zarar veriyor. Aha bakın. Burada diğer bir fosil. Gördüğünüz üzere. Bu da şu demin gösterdiğim büyük yapraklı var ya. Onun kökü de sanırım şurada bir yerdeymiş bakın. Kökü tam şurada. Oradan çıkmışlar gibi görünüyor. Neyse ben farklı bir fosil daha bulayım, geri geliyorum. Size şimdi çok güzel bir tane bitki fosilinin gövdesini göstereceğim bakın. Tam olarak şu çizgi. Bir dakika, odaklar mısın lütfen dostum? Aa, niye odaklamadı ya? Bir dakika, ben şöyle azıcık daha düzgün bir yere geçeyim. Her tarafı kırdım, eştim, değiştim. Sonunda kayda değer bir şey daha buldum. Şuraya ama yaslayayım. Göster. Tam olarak şurada şöyle kalın bir şey var. Hemen dokunduğum zaman paramparça oluyor. Bakın tam ortadan da kırılmış zaten. Fazla işe yaramaz. Onun azıcık daha düzgün olsaydı belki alırdım. Gördüğünüz üzere deştikçe daha fazla yeni yeni fosiller çıkartıyorum. Aha, çok güzel. <coughs> Bunu daha yeni gördüm. Ee, bir tane daha değişik. Yok, bu, bu değil mi? Bu değil herhalde ama. Fakelendik biraz. Bir de size şunu göstereyim. Şuradaki şeyi anlamadım. Şurada çıkıntıları var. Kırk ayak mıdır <laughs> yoksa bitki kökü müdür anlamadım onu da. Böyle eştikçe daha fazla çıkıyor. En son şu kayayı parçalıyordum. Devam edeyim hatta. Bir yerini tuttum. Çektim şöyle. Kırdım bakın. İçinden sırf fosil çıkıyor. Bunu bu köyde annem, babam ve anneannem hariç hiç kimse bilmiyor. Bilmemesi de daha iyi. Yoksa bu fosilleri satanlar oluyor. Bakın size şöyle köyünden göstereyim. Bu ne, tam net bilgim yok. Yaprakları mıdır? Bakın şurada bir tane yaprak var. Tam net bir bilgim yok. Umarım video sıkıcı olmuyordur. Benim için çok güzel çünkü bakın. Size şöyle dal dal hepsini göstereyim. Gördüğünüz üzere şunların hepsi birer dal düşünün. Tam kökü şurada küçük bir şeymiş bu. Fotoğraflar almaya devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi büyük kayaya indiriyoruz. Umarım yola gitmez. Kazdıkça bakın bir sürü bitki kökleri var. Size şöyle göstereyim. Şunların hepsi bitki kökü. Şunlar falan. Bitkinin sapı orası burası. Bakın burası da oranın devamı.
Hatta daha net göster. Burası daha net yeri. Şuradan şöyle dal halinde uzanıyorlar. Bunun başka bir yerinde fosil var mı? Evet, dağıttım ve buldum. Allah, çok kayıyor. Bakın. Tüh lan, kırdım orayı. Şöyle. <laughs> Şurada bir sürü vardı şunlardan. Şurada da var bakın. Çok düzgün bir yaprak. Hem de acayip düzgün. Kaldım. Çok özür dilerim. Yeni arkadaşlarım geldi. Onları açıklamak istemedim fosil olayını. Bakın burada da aynı şekilde. Şurada da bitkinin e, yapraklarını görüyorsunuz. Tam dur, şurada. Tam şu. Bitkinin yaprakları. Yılan çıkmasından da korkuyorum açıkçası. Şu an neredeyse yılan yuvasına yaşıyorum. Aha bakın. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir sürü fosil var. Belki hepsi aynı türdür ama hiç emin değilim. Neyse, daha fazla kazmaya gerek yok orayı. Yılan mılan çıkar şimdi. Şuradan şu bölümü tamamıyla indirdim aşağıya. Gördüğünüz üzere hepsi şu an burada. Kamera odak sorunu oluştu yine. Ama size şöyle e, nerede şu yapraklar? Bakın şurada da yaprakları var. Neyse, ben daha düzgün gene aynı o şekilde çok düzgün fosiller bulup geliyorum. Çok geçmedi ama şöyle bakın. Şu tek bir tane fidana benzeyen bir odakla lütfen fosil. Buradaysa tamamıyla bir, yanlış bilmiyorsam gene bir su yosunu ya da bir ot görüyorsunuz. Şimdi şöyle fotoğraflayalım. Buraları kazdıkça daha milyonlarcası çıkar. Şimdi şurada bir yerde daha indirmeyi planlıyorum. O da bu, burada da buldum gene fosiller. Şimdi telefonu nereye koysam siz beni görsünüz. Buraya bassam sağlam değil. Kocaman kaya kayıyor. Tehlikeli. Allah korusun elimi ayağımı kaptırsam kopacak. Bakın şurada da daha bir sürü var aynı şeyden fosilden. Resmen bir canlılık abidesi. Oh, gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sağlam bir yer yok ki. Fosilin dengede durmuş. Neyse, ben şurayı söküldüm en son. Parça parça da olsa ben burayı sökeyim geleyim. Geldim. Bu indirdiğim kayada da keşke bir diş fırçası getirseydim. Tozlarını alırdım. Gördüğünüz üzere farklı farklı bir sürü fosil bulmaya devam ediyoruz. Şurada. Ama en güzeli şurada ya. Benim için en mükemmeli orada. Neyse, ben de şimdi şu kaya parçalayayım. Yola düşmeyecek şekilde. Aa bakın şuradan şunları da göstereyim.
Burada da bir sürü fosil var. Neyse ben şunu parçalayayım. Geliyorum. Bu sefer size balık fosilini bulduğum yere getirdim. Gördüğünüz üzere zaten hemen sizin gözünüze çarpacak. Şu şekilde yani her önüme gelen bir fosil. Şuraları. Bak hatta durun bakayım şunu birleştireyim sizin için. Bir dakika elime alabilsem. Ah çok kötü. Şöyle bir koyayım şunu. Ters falan mı koyacağız? Çok ilginçtir ki tutturamadım. Tam metin yapmış. Nasıl yerleştirebilirim? Şimdi onu hayal ediyorum. Şimdi şu gördüğünüz şey birleşik bir iki fosil. Sanırım şöyle birleştireceğim. İşte yani şöyle bir şeye oturacak yani bu buraya. Böyle iki tane çok güzel fosiller var burada da aynı şekilde. Şu fotoğraflarını alalım. Hatta şurasında belki şöyle falan birleşiyordur diyeceğim de. Şu tarafları da var şöyle. Bu arada fark ettirmeden kamerayı fosillerden uzak tutuyorum.
Yok amına.
Yani hiç olup olmadık oluyor. Fosillere bakarken onları unutuyorum. Bakın gene bir tane daha su yosun fosili şurada. Şöyle çekeyim. Sonra bu da diğer bir su yosunu. Ee, sanırım burada daha çok eskiden buralar su altında falanmış yani. Bakın şöyle gösterdim hemen hemen her baktığınız taşta muhakkak bir fosil buluyorsunuz. Ve enteresandır ki bizim köydeki hiçbir millet bunun fosil olduğunu anlamıyor. Aha bakın. Şöyle. Azıcık daha bir odaklar mısın kardeşim benim? Odaklar mısın canım benim? Dostum. Ay Allah seni ne yapmasın ya. İşte. Allah'ım yarabbim size şunu göstereceğim, göstertemedim yarım saat. Neyse size şuradan görebildiğiniz kadarını göstereyim. Odakla dostum. Tam olarak bir şurada. Bir de şurada. Şu an siz bunu bayağı bir bulanık görüyorsunuz. Ama oysa çok güzel fosiller. Kameradaki odak şeyini hala da çözemedim. Bakın şurada var daha. Bir sürü şurada var. Sonra şurada var. Aa bakın. Şurada var daha bir sürü. Şurada sap sap. Şurada parça parça. Ben balık fosillerini şurada bir yerden buldum. Yine oraları yılan yuvası gibi bir yer var. Korktum elim oraya. Şuraya kaldırayım tepsi gibi.
Size bir şey diyeyim mi? Görüp görebileceğiniz en güzel fosili göstereceğim şimdi size. Bu var ya, o kadar güzel bir şey ki bakın şimdi size göstereyim. Şurası tamamıyla bir dakika. Ya bu taşın hepsi bir, bir türlü bir fosil. Yani şurası, şu gördüğünüz karaltının hepsi fosil. Daha net göstereyim eğer odaklarsa kameram. Burada bir sürü yaprak var. Burada var. Resmen bir ağaca benziyor. Hayatımın en güzel günü. Çünkü ilk defa bu kadar büyük bir fosil buldum. Sanırım bu yosun gibi bir şey. Hani böyle normal şu kayalarda çıkanlar var ya. Ona benziyor çünkü. Sadece belli bir yuvar, ortada yuvarlakta. Bir de şuralarda var. Hayatımda görüp görebileceğim en güzel fosil. Bunu bisikletin arkasına atabilir miyim bilemiyorum. Zorlar. Ama ben bunu götüreceğim. Yani bunu alıyorum. Çünkü hem hafif hem de Allah. Yalnız bu onun bayağı iki üç katı falan ya. Neyse durun, ben şunu ayarlayayım, hemen geri geliyorum. Şöyle bir karar aldım. Dedim bugünlük yeter. Çantayı doldurdum. Şöyle bisikletin arkasına doldurdum. Şu çok büyük diye hani hatırlıyor musunuz? Bu bayağı büyük bir tane yer yosunu vardı. Onun ucunu kırayım derken yanlışlıkla şu üst tabanını kırdım ama sorun değil. Geri takılıyor oraya yani. Bir şekilde ben geri düzeltirim. Bir tane daha şöyle güzel fosil buldum. Ben bugünü böyle kapatmayı planlıyorum. Artık yarın belki bir daha gelirim eğer siz isterseniz. Şöyle bir kere de göleti göstereyim. Kanalıma abone olun, like atın. Sonra videolarımı paylaşın. Ve arkadaşım Emre'nin kanalını da takip etmeyi unutmayın. Artık Instagram hesabımın linkini aşağı koymak istemiyorum. Üşendim. Ee, eski videolardan bakarsanız çok sevinirim. Ve hepinizi seviyorum. Bay bay.